Merhaba, ben Mine Yıldız. Şöhretler Sahada iki bin yirmide ben de varım. Şöhretler burada, siz neredesiniz?
Merhaba, ben Müge İnan. Şöhretler Sahada iki bin yirmide ben de varım. Dışarıda herkes konuşuyor. Sahada konuşalım.
Merhaba, ben Melike Aydemir. Şöhretler Sahada iki bin yirmide ben de varım. Zafer sadece mücadele edenlerindir. Bu mücadelede savaşmaya hazırım.
Merhaba, ben Ece Tekin. Şöhretler Sahada iki bin yirmide ben de varım. Gücümü burada da göstermeye geldim.
Merhaba, ben Esra Şahin. Şöhretler Sahada iki bin yirmide ben de varım. Karakterimi sahaya yansıtmaya geldim.
Merhaba, ben Nihan Üçerler. Şöhretler Sahada iki bin yirmide ben de varım. Yeteneğimi göstermeye geldim.
Merhaba, ben Meryem Aydemir. Şöhretler Sahada iki bin yirmide ben de varım. Bu mücadele için savaşmaya hazırım.
Merhaba, ben Seher Nur Yangaz. Şöhretler Sahada iki bin yirmide ben de varım. Uyuyan aslanı uyandırmaya geldim.
Merhaba, ben Gülsüm Ergün. Şöhretler Sahada iki bin yirmide ben de varım. Sahanın tozunu atmaya geldim.
Merhaba, ben Safa Merve Nalçacı. Şöhretler Sahada iki bin yirmide ben de varım. Sahaların tozunu attırmaya geldim.
Merhaba, ben Cansu Nurkaya. Şöhretler Sahada iki bin yirmide ben de varım. Kadına her şeyin yakıştığını göstermeye geldim.
Merhaba, ben Şehriban Dülek. Şöhretler Sahada iki bin yirmide ben de varım. Kadının futboldaki gücünü göstermeye geldim.
Merhaba, ben Dilara Dağlı. Şöhretler Sahada iki bin yirmide ben de varım. Gücümü göstermeye ve parlamaya geldim.
Merhaba, ben Eylem Eren. Şöhretler Sahada iki bin yirmide ben de varım. Sahada farkındalık yaratmaya geldim.
Şöhretler Sahada iki bin yirmiye hoş geldiniz. Programımızın ilk bölümünde Beşiktaş'ın ve Türk futbolunun efsane isimlerinden Ahmet Dursun bizlerle. Ahmet Dursun hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ahmet Dursun elinde zarflarla geldi. Kırmızı ve mavi takımlar olarak ikiye ayrılıyoruz.
Görkem Uludüz'le Şöhretler Sahada Kadın Futbolu iki bin yirmide kırmızı takımla mavi takım karşı karşıya geliyor.
Kadına şiddete hayır sloganıyla bir araya geldi kadın futbolcular ve hünerlerini bir kez daha Görkem Uludüz'le Şöhretler Sahada da sergileyecekler. Maçın başında mavi takımda Cansu Nurkaya ve gol! Cansu Nurkaya'nın golü, mavi takım maçın başında hemen öne geçiyor. İşte presle topu kaptı Cansu Nur ve çok şık bir golcü vuruşu. Mavi takım bir sıfır önde. Kadına şiddete hayır diyor Mine Yıldız, Müge İnan, Melike Aydemir, Ece Tekin, Esra Şahin, Cansu Nurkaya, Nihan Üçerler, Meryem Aydemir, Seher Nur Yangaz, Gülsüm Aygün, Merve Nalcacı ve Şehrivan Dilek. Daha önce Ahmet Dursun, Hasan Kabze, Yattara, Tuncay Şanlı gibi isimlerle ayak tenisinde hünerlerini sergilemişti bu oyuncular. Ahmet Dursun'un takımı şampiyon olmuştu. Bugün de maçın hakemi Ahmet Dursun. Kırmızı takım top yapıyor. Kırmızı takımın kalesinde Müge İnan var. Mavi takımın kalesinde ise de Dilara Dağlı. Müge İnan milli takımda da çok başarılı. Yine kapılan top ve top ağlarda gol. Mavi takım iki sıfır önde. Çok şık bir plase. Müge İnan çaresiz. Çok hızlı başladı mavi takım karşılaşmaya. iki sıfır öne geçtiler. Orta sahada bir top kaybı daha. Ece Tekin fırsattan yararlanamadı. Kırmızı takım sıfır, mavi takım iki. Bir türlü istediği boşluğu bulamadı. Kırmızı takım yine bir top kaybı. Ece Cansu Nurkaya pası isabetsiz ama Cansu atom karınca gibi adeta. İlk golde de topu kapıp burada nefis bir çalım. Kaleciyle karşı karşıya ama Müge İnan çok başarılı bu pozisyonda. Net bir fırsattan yararlanamadı mavi takım. Bir top kaybı daha kırmızı takımdan. Cansu Nurkaya'ya geldi top. İyi pas.
Biz de kadına şiddete hayır diyoruz. Kadın futbolcular gibi onlar da her alanda başarılı oldukları gibi futbolda da başarılarını sergiliyorlar. Çok önemli işlere imza atıyorlar. Kendilerini tebrik ediyoruz bir kez daha. Görkem Uludüz'le Şöhretler Sahada da Kadın Futbolu iki bin yirmi maçında mavi takım iki sıfır önde. Şöhretler Sahada da ayak tenisi turnuvasından sonra şimdi de kırmızı takımla mavi takım karşı karşıya. Yine bu tarz turnuvaları devam edecek Görkem Uludüz'le Şöhretler Sahada'nın. Cansu Nurkaya hem çalışıyor hem oyun kuruyor. Her şeyi yapıyor adeta. Burada bir pozisyon, net bir fırsat ama Dilara Dağlı çok başarılı. Gülsüm değerlendiremedi fırsatı. Önemli bir fırsattı ama Dilara Dağlı başarılı. Yine Cansu. İyi paslaşma. Cansu nefis bindirdi. Cansu bıraktı ve gol. Ece Tekin üç sıfır. Muhteşem bir hücum organizasyonu, işte muhteşem bir bindirme. Harika boşluğu görüyor ve Ece'nin golü. Ece Tekin mavi takımı üç sıfır öne geçirdi. Kırmızı takımın artık bir şeyler yapması lazım. Bu arada, bu arada sahada dört oyuncu bir kaleci var. Onu da hatırlatalım. Beşerden oynanıyor karşılaşma. iki de yedek var. Kenarda şu an görüyorsunuz. İstedikleri an bu oyuncular değişebiliyor. Kırmızı takım bir pozisyon daha yakalamak istedi ama değerlendiremedi. Ece koştu. Müge uzun vurdu ama o da istediği yere gönderemedi. Baskısı devam ediyor mavi takımın. Mavi takım gole doymuyor adeta. üç sıfır öndeler. Yine Cansu Nurkaya kesti pozisyonu. Uzun bir top ama ilk yarı mavi takımın üç sıfırlık üstünlüğüyle sona eriyor. İkinci yarı Ahmet Dursun'un düdüğüyle başladı. Mavi takım yine hızlı başladı. Cansu istediği gibi olmadı. Gülsüm'ün şutu direkten dışarıda. Nefis sol ayağıyla harika bir şut çıkardı ama çataldan döndü adeta.
Cansu. Ece Tekin yetişemedi. Üçüncü golün sahibi. Kırmızı takım gol arıyor. Bir şut Dilara'dan sekti. Gülsüm. Gülsüm üç bir. Çok sakin Gülsüm. Kırmızı takım maç daha bitmedi diyor. İşte burada Gülsüm çok sakin çekiyor ve topu ağlara gönderiyor. Kırmızı takım üç bire getirdi durumu. Ahmet Dursun'un düdüğüyle maç tekrar başladı. Görkem Uludüz'de Şöhretler Sahada ayak tenisi turnuvasının şampiyonu Ahmet Dursun. Nefis bir çalım. Müge İnan çok başarılı. Harika bir şut çıkardı. Mavi takımda Esra Şahin. Bir şut daha yine Müge. Bir şut daha yine Müge, neler çıkarıyor. İnanılmaz kurtarışlar. Şov yapıyor Müge. Bir şut daha yine Müge. İnanılmaz kurtarışlar üst üste Müge İnan'dan, milli kaleciden. Farkın açılmasını önledi bu dakikalarda. Bir korner daha mavi takımdan. Baskıyı kurdu mavi takım, dördüncü golü atıp rahatlamak istiyor. Kırmızı takımda bir gol daha bulup farkı kapamak istiyor. Bakalım hangisinin isteği gerçekleşecek. Nefis bir top. Karşı karşıya, az farkla dışarıda. Çok önemli bir fırsat. Maçın kırılma anı olabilir. Çok önemli bir fırsatı değerlendiremedi kırmızı takım. Oyuncu değişikliği geldi. Cansu Nurkaya çıktı. Ahmet Dursun görüntüdeydi. Uzun top, nefis bir kontrol. Gerçekten kadın futbolcularımız tüm hünerlerini sergiliyorlar. İki takımı da tebrik ediyoruz mücadelesinden dolayı. Bir uzun top daha gelecek sanki. Müge'de kaldı top. üç bir. Sol ayağıyla nefis bir pas verdi ama çok net bir fırsat. İnanılmaz bir gol kaçtı Şehriban. Çok net bir fırsatı değerlendiremiyor. Bomboş kale. Maçı bitirebilirdi. İnanılmaz bir gol kaçırdı. Mavi takım için çok önemli bir fırsattı. Ama değerlendiremedi Şehriban. Mavi takım baskıya devam ediyor.
Bir şut. Kaleci Dilara Dağlı. üç bir önde mavi takım. Galibiyete çok yakınlar. Ama kırmızı takım pes etmiyor. Bir şut. Direkten döndü. Mavi takım çok önemli fırsatlardan yararlanamadı. Dördüncü gol fırsatı çok kez geldi ama o gol gelmedi. Kırmızı takım da gol arıyor ama mavi takım çok iyi bir savunma yapıyor şu ana kadar. Bir şut. Az farkla dışarıda. Bir gol gelse kırmızı takımdan çok şey değişebilir ama o gol gelmedi. Hep o direği yanından out'a gitti. Kırmızı takımın şutları son anlar. Şehriban nefis bir çalım. Şehriban, kaleci Müge İnan yine başarılı. İşte alışı, çalımı, vuruşu ama kalede Müge var. Son anlar. İçeri doğru Şehriban'ın önünde kaldı. Vurdu ve gol. dört bir tavana astı. Boş kaleye golü kaçıran Şehriban burada nefis bir golcü vuruşu. Ve dört bir karşılaşmayı mavi takım dört bir kazanıyor. Ahmet Dursun'un son düdüğü. Karşılaşmayı mavi takım dört bir kazanıyor.
Görkem abi, kadına şiddete hayır projeni destekliyoruz. Pendik Çamlık Spor olarak. Kadına şiddete hayır!
Ben Nuri Alço. Şöhretler Sahada. Kadına şiddete hayır temalı kampanyada ben de varım. Evet, hep birlikte olalım.
Herkese merhaba, ben Asena Dursun. Şöhretler Sahada Kadına Şiddete Hayır projesinde ben de varım. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de büyük bir mesele halini koruyan, kadına şiddete yönelik her türlü olaylar karşısında hep birlikte olalım. Bu anlamda en kısa zamanda tekrardan görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, sevgiler saygılar diliyorum.
Merhaba Görkem Uludüz ve Görkem Uludüz aracılığıyla bizi izleyen herkes. Kadına şiddeti engelleme kampanyası yaptığınız için öncelikle teşekkür ediyorum ve bu kampanyada ben de varım diyorum. E, bu kampanyalara gerek duyulmayacak, toplum bilincine yayılmış, kadına şiddete hayır dememize gerek kalmayacak günlerin umuduyla kadına şiddete hayır diyorum. İstanbul Sözleşmesi'nin aktif bir şekilde, etkin bir şekilde kullanılmasıyla, cinsiyet eşitsizliğinin halka yayılmış dilden çıkarılmasıyla ve tabii ki çocuklarımızın eğitimiyle o günleri görebileceğimize inanıyorum. Kadına şiddete hayır.
Şöhretler Sahada ilk bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.